Mehmet Ali, gidelim bakalım, arkadaşlarına sürpriz yapalım, tamam mı?
Tamam mı?
Evet, gel bakalım. Mehmet geldi. Bakın Mehmet Ali geldi. Mehmet Ali Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Sosyal Bilimler neresi?
Endüstri.
Neresi?
Sosyal Bilimler Fakültesi.
Enstitüsü. Özledin mi sıranı?
Evet.
Evet, buyur bakalım, oturabilirsin oraya. Mehmet Ali'nin sırası hep oraydı. Demiştiniz, neler vardı orada bir hatırlayın üniversitede. Hani böyle kocaman yazıyordu Namık Kemal Üniversitesi.
Evet, hatırlıyorum.
Evet, işte o üniversiteye gidiyor şu an Mehmet Ali ve orayı kazandı. E-Devlet üzerinden. Evet.
E-Devlet üzerinden yaptırdık kaydımızı.
Evet.
Ondan sonra uğraşmaya gittik belediye binerek.
Evet, ha şimdi biz hani hatırlayın, belediye Kemal Üniversitesi'ne kendisi gidip gelebilecek. Çünkü bunu başarabilen potansiyele sahip Mehmet Ali. Artık kendisi üniversitede olduğu için otobüsüne binecek, binecek, gidecek rahat bir şekilde. Değil mi Mehmet Ali?
Evet hocam.
Gerçekten sen o kalabalığa dayanabilecek misin?
Evet, dayanıyorum. Buradaki dayanıyorum gibi oradaki başka üniversite başka çünkü.
Sen nasıl istersen.
Çok çalışarak ve öğretmenimin yardımları sayesinde kazandım bu üniversiteyi. Güzel bir duygu ve benim için mutlu bir duyguydu. Gibi bol bol çalışsınlar ve kitap okusunlar ki daha iyi ve zeki çalışkan oluyorlar.
Çok memnun olduk kazandığı için. Öğretmenine de çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk öğretmenden de. Babası da hepsimiz memnun olduk kazandığı için. Çok sevindik yani.
Bizim çocuklarımızın hakkı, ÖSYM'nin yapmış olduğu AYT'ye, TYT'ye girmek bizim çocuklarımızın da hakkı. Ama tabii öğretmenler olarak hani bu çocuklar zaten yapamaz diye düşünüp çok fazla bu sınavlara girdirmemeyi tercih edebiliyorlar. Ama ben aksine bu öğrencimi bir sınava girsin ve sınav içerisinde kazansa da ya da kazanmasa da bu deneyimi yani yaşasın istedim, kazansın istedim. Daha sonra ÖSYM'nin sınav tarihi açıklandıktan sonra başvurumuzu yaptık ve Mehmet Ali o süreçte biraz daha hızlı bir şekilde hazırlamaya başladık. Evde kaynak kitaplar verdim. Okul içerisinde olabildiğince sorular çözmeye çalıştık. Mehmet Ali hem evde hem benim verdiğim çalışmalarla derken çalıştı ve kendisine de çok fazla güvendiği için sınav günü geldiğinde evet gerçekten soruları çok çok güzel yaptı ve 317 puan aldı. Ki hani bu sınav hani Türkiye geneli uygulanan bir sınav ve sadece bizim çocuklarımız için bir ek süre tanınıyor ve bir tane de optik okuyucu sayesinde sorular soruluyor, o cevaplıyor, işaretliyor, bu kadar. Yani hani ek bir yardımcı kişi o şekilde olabiliyor. Onun dışında sınav tamamen eşit şartlarda ve eşit süreçte oluyor.
Bu anlamda Tekirdağ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde birinci sırada yer alan çocuğumuzdan sonra yer alıyor Mehmet Ali. Bu yani gerçekten çok güzel bir sonuç yapmış ve ben 25-30 yıldır özel eğitim sektörü içerisindeyim. Aktif bir şekilde yer alıyorum. Birçok kişiye de sordum ve bu anlamda Türkiye'de şu an Mehmet Ali'nin tek olduğunu biliyorum. Hafif düzey sınıfından çıkıp özel eğitim yani sınıfından çıkıp sınava giren ve sınavı kazanan bu anlamda tek öğrenci.